Arkadaşlar herkese merhaba. Bu haftaki tahminlerle yine sizlerleyiz. Geçen haftadan bahsedecek olursak verdiğimiz bilgiler doğrultusunda minimum 13-14 tutturmak çok da zor değildi. Gerçi 13-14'de çok iyi para vermese çünkü çok bilen oldu. 15 bilmek güzel olurdu. 13 bin lira gibi bir ikramiye verdi. Şansımızı bu hafta tekrar deneyeceğiz arkadaşlar hep beraber. Kupona şöyle beraber bakalım istiyorsanız. İlk maç Beşiktaş-Trabzonspor maçı. Beşiktaş bildiğiniz üzere son derece iyi bir hava yakaladı. Takım olarak, oyuncular olarak bayağı istikrarlı yani. Futbolda izliyoruz maçlarını. Gerçekten saldırgan bir takım. Galibiyeti kovalayan bir takım. Trabzon'un tam anlamıyla çok çok iyi diyemeyiz. Kupa maçı vardı Başakşehir karşısında. Yani Başakşehir'in çok basit hataları sebebiyle Trabzon kazandı. Ben burada favori Beşiktaş diyorum. Maçı alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Tek oynayacağım. Fenerbahçe Rize. Fenerbahçe malum aynı şekilde iyi bir hava yakaladı. Transferler de iyi. Defans hattına. Mesut Özil'i konuşmaya gerek yok zaten. Yani Rize'yi evinde yenemezse oynamasın zaten bu ligde. Gaziantep Galatasaray. <clears throat> Açıkçası Galatasaray'a geçen hafta tek vermiştik 2. Malatya karşısında. Yani zorla kazandı diyebiliriz aslında maçı. Malatya yüklenmedi, oynamak istemedi gibi bir şey. Yani Galatasaray çok güven vermiyor işin açıkçası. Gaziantep hoca değişse de yine Gaziantep iyi top oynuyor. Yani burada bir çift oynayacağım ama yani favori her zaman Galatasaray'dır tabi. 1-2 mi 0-2 mi arasında kararsız kaldım. Ben tercihimi 0-2'den yana kullanacağım arkadaşlar. Yeni Malatya Karagümrük. Geçen hafta Galatasaray'a yenildi Malatya. Yani Galatasaray maçından önce çok iyi top oynayan Malatya Galatasaray maçında nasıl bu kadar kötü top oynadı? Orası tartışılır. Ama Karagümrük karşısında bence galibiyete yakın olarak görüyorum. En kötü bir beraberlik ihtimali veriyorum buraya.
Kasımpaşa Kayseri. Kasımpaşa geçen hafta kazandı. Kayseri yeni bir hocası var. Fener'e yenildi 3-0. Yani aslında ortada bir maç yani. Kasımpaşa'nın ne yapacağı hiç belli olmuyor. Yani Kayseri kazanırsa şaşırmayın bu maçı. Yani ortada bir maç gördüğüm için ben risk alıp buna direkt beraberlik oynuyorum. Alanya Sivas. Alanya yeniden canlanmaya başladı gibi Ankaragücü'nün 2-0 mağlupken maçı çevirdi. Yani Alanya'nın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar burada. 1 oynuyorum. Gelelim Başakşehir Hatay'a. Başakşehir bu sezon bir türlü oynamıyor. Oynamak mı istemiyor anlayamadım. Kadrosu iyi. İyi, iyi topçular yedek oturuyor. Kötüler ilk 11'de oynuyor. Enteresan yani. Bu sebeple ben Hatay'ı da burada tabi es geçmemek lazım. Hatay son derece başarılı gidiyor. Yani kısıtlı kadrosuyla. Ben 0-2 oynayacağım arkadaşlar. 2 olursa da şaşırmamak lazım bu maça. Erzurum Ankaragücü. Bu da zor bir maç. İkisinin de puana ihtiyacı var aşağıdaki takımlar. Ankaragücü 2-0 yenerken yenildi. Ankaragücü'nün topçuları Erzurum'a göre daha iyi gibi geliyor bana. Yani hızlı topçular var, böyle çabuk kaleye gidiyorlar. Ama Erzurum'da evinde oynamanın avantajıyla en azından bir puan ikisini de üzmez gibi geliyor. Denizli Göztepe. Denizli karma karışık hocası da görevini terk etti son dakika. Göztepe geçen hafta iyi oynadı Beşiktaş'a karşı. Yine bence kazanacaktır rahatlıkla. Gençler Birliği Antalya. Gençler Birliği de dağılmış durumda. Antalya fena sayılmaz. Tek oynuyorum. 2 geçeceğim. Leipzig Bayer Leverkusen. Leipzig artık evinde yani kazanacaktır. Çünkü evinde çok iyi top oynuyor ve başarılı sonuçlar alıyor. 1 oynuyorum. Arsenal Manchester United. Tabii ki İngiltere derbisi. Ya 1 ya 2 diyorum. İnşallah 0 bitmez. Leicester Leeds. Leicester evinde Leeds'i yenmesi lazım arkadaşlar. Çünkü iyi bir takım Leeds'e göre. West Ham Liverpool. Liverpool son birkaç haftadır acayip acayip işler yapıyor. Bayağı da geri düştü puan durumunda. West Ham'da formda. Ben 1 oynayacağım. Sürprizi 1. Favorisi 2.
Son maç Atalanta Lazio maçı. Kaç gün önce kupada oynadılar. Atalanta 3-2 yendi zorla Lazio'yu. Kırmızı kart da gördü. Vedat da oynadı o maçta. Gol attı hatta. Atalanta Lazio <clears throat> bu maç bana 0 gibi geliyor. Tek oynamak isteyenler için. Ama Atalanta da kazanabilir diye tahmin ediyorum. Bu hafta 32 TL'lik bir kupon yaptık arkadaşlar. Aynı gördüğünüz şekilde. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kuponu referans alabilirsiniz. Farklı seçenekler de koyabilirsiniz tabi buna. Yani 128, 256 artık bütçenize göre şekillendirip para alabileceğiniz bir kupon oldu diye düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Umarım herkes için iyi ve güzel bir hafta olur. Herkese çok teşekkürler.